Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet kardeşlerim, gecemiz mübarek olsun diyelim. Bir dakika bekleyelim, toparlanalım. Ondan sonra inşallah dersimize başlayacağız. Bu mübarek mekandan şu anda Mekke-i Mükerreme'deyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu ve çocukluğunu yaşadığı mübarek beldede Mekke-i Mükerreme'deyiz elhamdülillah. Kabe-i Muazzama'yı ziyaret ettik, umre yaptık. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Şöyle ayarlayayım bir yandan. Sayfamızı da ayarlayalım. Bir sayfa okuyalım. Şöyle ayarlarsak iyi olur. Tam böyle imkanlar tam elverişli değil. Sabitleme noktasında evet. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Hocam internet zayıf. Evet. Görüntü kötü. Görüntü kötüyse internet zayıf. Evet. Şöyle bakalım. Sorun var. Doğrudur. Otel odasındayım şu anda kaldığım yerde. Efendim. İnternet ne kadar çekiyor bilmiyorum. Çok kötü diyor. Öyleyse okumayız. Kaydetmeyiz. Aşağı tarafta müsait olunca inşallah. Alt tarafta daha iyi. Şu an daha iyi. Evet. Yayın iyi gibi. Şu an daha iyi. Yerimi değiştiremem. Otelin odasındayım. Yani zar zor bir yer buldum. Şu anda tam yerleştim. Evet. Bozuluyor. Görüntü güzel değil. Evet. Görüntü bozuk. Tamamdır. Şey yapayım bir dakika. Bir de mobili açalım. Mobili açalım. Bakalım görüntü orada nasıl. Bir saniye. Şöyle açalım bakalım görüntü. Ya hep şu an nasıl?
Bir dakika. Kalp ameliyatı olacakmış Mekke'de şu an. Bir dakika. Kalp ameliyatı olacakmış Mekke'de şu anda. Tanıdığınız varsa dua istediler bayanlar. Evet. Rabbim acil şifalar versin. Mekke'de şu anda tanıdığınız varsa dua istediler. Dua ederiz. Görüntü iyi değil. Tekrar şeye geçelim bir dakika. Bu dersi kaydetmeyeceğim zaten. Biraz sohbet etmiş oluruz. Seste eğer bir soru. Evet, bu dersi yani görüntü alamıyoruz. Görüntü net olmadığı için. Sesim geliyor mu? Geliyorsa şöyle yorumlarınıza bakayım en azından. Evet, çok güzel diyor ama iyi oldu. Görüntü iyi. Netlik geldi. Şu anda daha iyi. Elhamdülillah. İyiyim. Burada olup iyi olmamak mümkün değil. İnşallah iyi oluruz. Hocam ses de görüntü de çok güzel. Şimdi bu dersi kaydetmem için, yani kaydedip kalıcı olarak istifade edilmesi için hem ses ve görüntüde böyle ciddi sorun olmaması lazım. Onun için bugün bu sayfayı okumayacağız. Sadece sizin buradaki yorumlarınıza bakayım. Ona cevap vermeye çalışayım. Bugünkü dersimiz böyle olsun. Olur mu? Evet. Ses geliyor. Görüntüyü. Ve aleykümselam ve rahmetullah dedik. Görüntüyü. 53 yaşından sonra Kur'an öğrenmeye başladım. Kursta öğrendiklerimi sizinle pekiştiriyorum. Allah razı olsun hocam. Amin amin cümlemizden. Elhamdülillah iyiyim. Ses de iyi, görüntü de iyi. Hocam gösteremiyor, internet zayıf. Evet, farkındayım. İnternet zayıf. Bozuldu. Evet, görüntüde sıkıntı var. Şöyle yapayım. Şöyle cam tarafına geçeyim. Hem dışarı göstereyim, yakın bir yerdeyim. Kabe-i Muazzama'ya yakın bir yerdeyim. Efendim, Kur'an-ı Kerim inşallah okuruz. Bugün olmazsa yarın okuruz. Bu sayfadayız. Sayfamızda söyleyelim. 194'e kadar gelmiştik.
İnşallah buradan da devam edeceğiz. İnternetin daha çok çektiği, iyi çektiği bir yer. Aslında alt tarafta lobide daha iyi çekiyor. Oranın internetini kullanıyoruz. Mobil internet hiç çekmiyor ne hikmetse. Paket aldık göğe ama şöyle bir dakikanızı alayım. Bakayım cam kenarında görüntü nasıl olacak. Şöyle. Burası cam kenarı. Belki buradan çeker. Burası yakın. Zemzem Tower denilen bu zımbırtı var ya. Buraya hangi, bugün onu diyordum. Hangi bunu, bu ucube binayı buraya dikmiş? Kimin aklına böyle bir şey gelmiş değil mi? Çekiyor mu? Şu anda sesim geliyor mu? Doğru mu? Yorumlarınız gelmiyor. Sesim geliyor mu sesim? Bir dakika bakıyorum. Görüntü bozuldu. Evet. Rabbim Kur'an öğrenmenizi nasip etsin. Özkan Arslan. Seviliyorsunuz bizim içimde dua et. Dua ediyorum hepinize. Bütün talebelerime dua ediyorum. Amener Resulü. Abdullah. Evet. Görüntü bozuk. Evet. Sesim geliyormuş. Şifa gibi geliyormuş. Hocam hastayım, dua eder misin? Rabbim acil şifalar versin. Bütün hastalıklarımıza Rabbim şifa ihsan eylesin. Sıkıntısı olan kardeşlerimizin sıkıntısını Yüce Rabbimiz gidersin. Evet. Şimdi maşallah hocam, hocam Allah ilminizi artırsın. Amin amin. O mübarek yerlerde bizlere bilgiler ve sohbet ediyorsun. Allah razı olsun hocam. Amin amin cümlemizden.
Dua ediyorum, hepinize dua ediyorum. Özellikle burada yorum yazan hepinize bakın. Nurcan Bulut. Seyfi mi Seyf? Hocam hayırlı hacetlerim var. O mübarek beldede bizlere dua edin. Dua ediyorum Rabbim hayırlı hacetlerinizi yerine getir. Yok hocam değil, ne iyi değil, görüntü mü iyi değil. Allah'ım umremizi kabul etsin. Hocam dua eder, dua bekleriz. Amin, amin. Amin, Allah razı olsun. Şuradan kendim de gözüküyordum. Nasıl gözüküyorum buradan? Aynadan. Ha, cam. Camdan yansıma yapıyor. Çekmiyor. Farkındayım. Hocam siz okuyun, biz dinleyelim. Dua edin. Neriman Yıldız. Ben de kendimi sizin derslerinize geliştiriyorum. Ankara'dayım, izliyor. İzliyor, geliyor hocam. Tamam. Rabbim hepinizi muvaffak eylesin. Kur'an-ı Kerim'e hepiniz benden çok çok